Merhaba, bugün karşınızdayız. Sıcak günlerimizin en son günleri, en son sıcağı yaşıyoruz. Evet, bugün biraz da buruk da olsak cinsiyet partimizi yapalım istedik. Bizim personelimiz Derya Hanım'ın ilk çocuğu. Doğru mu Derya?
Evet hocam.
Evet, ne istiyoruz?
Ben erkek hissediyorum.
Pembe tutuyor.
<laughs> Eşime mavi vermek istedim ama ben erkek hissediyorum.
Öyle mi? Sen erkek diyorsun. Peki. Evet İbrahim abi, sen ne düşünüyorsun? Ne olsun?
Öncelikle sağlıklı olsun hocam ama benim aklımdan da şey geçiyor.
Hı hı.
Erkek.
Ne geçiyor? Erkek diyorsun.
Evet.
Sen bu erkek diyorsun. Ben nereden biliyorum? Ben utanıyordu bacaklarını kapalı.
Ya.
Ya ya.
Kız olursa da mutlu oluruz ama hocam yani.
Utanıyor. Öyle mi? İyi, hayırlısı olsun. Her şey gönlünüze göre olsun.
İnşallah.
Kalan balon o zaman cinsiyet.
Kalan balon cinsiyet, tamam.
İyi. Patlatmıyor mu?
Sağ olun hocam.
Kız mı bu ya?
Sağ olun hocam.
Erkek. Ya çok güzel.
Erkek.
Erkek erkek anlamadım.
Gel. Şaka yapıyorsun ya.
Kalan balon sende.
Erkek mi?
Hı.
Ya. Canım olsun olsun, erkek olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun hocam.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah
Sağ olun.
Çok mutlu oldum ama.
analı babalı büyütsün olsun.
Sonra sağlıklı gelsin bizim için ilk evlat bu.
İnşallah.
Evet dediğimiz gibi biraz buruk oldu ama eşimle görümceme de güzel bir şey olur diye düşünüyorum.
İnşallah. Hadi hayırlısı olsun. Tebrik
Sağ
Hayırlısı olsun hocam.
ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
olun hocam. Allah razı olsun.